Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü temamız spor. Sizin için sporla ilgili 15 bilgi derledik. Onlara geçmeden önce bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Açıklama kısmında linkleri mevcut. Bu videonun PDF hali de yine web sayfamızda yayınlanıyor. Ona da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Başlayalım. Almanya'nın Rostock kentinde düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nın finalinde İsrail'i 8-6 yenerek şampiyon olan takımımız, Görme Engelliler Kadın Golbol Milli Takımımız. Türkiye'nin hangi daldaki milli kadın takımı Avrupa'da ikincilik elde etmiştir? Cevabı Kadın Milli Curling takımımız. Greco-Romen stilde 4 kez dünya şampiyonu olan ilk ve tek Türk sporcu kimdir? Cevabı Rıza Kayaalp. Bu oldukça önemli arkadaşlar. Karşımıza çıkabilir. NBA'in hangi dünyaca ünlü basketbolcusu 2020 yılında hayatını yitirdi? Cevabı Kobe Bryant. Gençler Türkiye Tekvando Şampiyonası'nda madalya kazanan sporcumuz kimdir? Cevabı Işıl Zafer. Türkiye'nin hangi daldaki kadın milli takımı Tokyo 2020 olimpiyatlarına gitmeye hak kazandı? Cevabı kadın milli voleybol takımımız arkadaşlar. Umarım olimpiyatlarda da güzel bir derece elde ederler. Auckland Açık Turnuvası'nda tek kadınlar finalinde şampiyon olan tenisçi kimdir? Cevabı Serena Williams. Hangi sporcu heptatlonda Türkiye rekoru kırmıştır? Cevabı İlkay Aydemir. Tek nefeste su altında 81 metre yürüyerek dünya rekoru kıran sporcu kimdir? Cevabı Bilge Çingigiray. 2019 Dünya Down Sendromlular Judo Şampiyonası'nda hangi Türk sporcu şampiyon olmuştur? Cevabı Talha Ahmet Erdem.
Paletsiz 90 metre dalarak dünya rekoru kıran Türk sporcu kimdir? Cevabı Şahika Ercümen. Jimnastikte dünya şampiyonu olan Türk sporcu kimdir? Cevabı İbrahim Çolak. Türkiye Büyükler Salon Şampiyonası'nda 25 yıldır kırılamayan bir rekoru kırarak şampiyon olan sporcu kimdir? Cevabı Mizgin Ay. 2018 Avrupa Paralimpik Yüzme Şampiyonası'nda altın madalya kazanan ve aynı zamanda 2020 Barbie'nin İlham Veren Kadınlar serisine seçilen Türk sporcu kimdir? Cevabı Sümeyye Boyacı arkadaşlar. Bu da oldukça önemli. Karşımıza çıkabilir. 2022 Dünya Futbol Şampiyonası nerede olacaktır? Cevabı Katar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tekrar teşekkür ederim.